Merhaba değerli izleyenlerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü tarifim ayva tatlısı. Ekranda gördüğünüz bu güzel rengi hiçbir gıda boyası kullanmadan doğal olan iki farklı gıdayla rengini veriyorum. İster tencerede isterseniz de fırında yapın. Ee, ben bugün kuzine fırında yapacağım. Dilerseniz şimdi tarife geçelim. Öncelikle ayvaları güzelce yıkadım. Tarif için dört tane ayva kullanıyorum. Siz dilediğiniz kadar e, kullanabilirsiniz. Soyduğum ayvaların kararmaması için bir miktar suyun içine yarım limon sıkıyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi ayvayı iki eşit parçaya bölüyorum. Daha sonra çekirdek yatağını ve çekirdeklerini güzelce e, temizliyorum. Ayva tatlısının yumuşak olması için sert kısımlarını iyice temizleyelim sevgili izleyenler. Daha sonra soyup tepside veya tencerede daha düzgün durması için alt kısmından bir miktar kesiyorum. Bakın bu şekilde daha düzgün duruyor. Her bir ayvayı iki eşit parçaya bölüp ayvalar bitene kadar hepsine aynı işlemi uyguluyorum. Ayvalardan çıkan çekirdekleri de atmayalım. Hem renk hem de suyuna koyu bir kıvam vermesi için bir kenara çıkartıp ayıralım. Kabuklarını da aynı şekilde bir miktarını ayırıyorum renk vermesi için. Ayrıca kalanları da şifalı çay yapıyorum değerli izleyenler. Kesinlikle atmıyorum. Tepsinin içine fırın torbasını yerleştirip ayvaları daha rahat koyabilmek için ağzını açıp güzelce kıvırıyorum. Her bir yarım ayvaya tepeleme olacak şekilde iki yemek kaşığı toz şeker koyuyorum. Yoğun tatlı sevenler üç yemek kaşığı da koyabilir. Her bir yarım ayvanın üzerine iki parça hibiskus ilave ediyorum. Daha fazla koymayın arkadaşlar. Daha fazla koyulduğu zaman hafif ekşimsi bir tat olur. Benim kullandığım hibiskuslar e, bayağı bir büyük parça olduğu için iki parça koydum. Kırıklanmış küçük küçük parçalar olduğu zaman üç dört parça koyabilirsiniz ama dediğim gibi daha fazla koymayın.
dört tanesini hibiskusla renklendireceğim arkadaşlar. Geriye kalan dört tanesini de ayrı torbaya koyup vişneyle renklendireceğim. Hibiskus kullanan arkadaşlar mutlaka bilirler ama bilmeyenler için söylemek istiyorum. E, aktarlarda, baharat satan her yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle kışın evde hibiskus bulundurmaya çalışıyorum. Bazen bu şekilde tatlılarda renklendirmek amaçla kullanıyorum. Ee, bazen de şifalı bitki çaylarının içine atıp o şekilde kullanıyoruz. Dilerseniz aynı şekilde hazırlayıp nar suyuyla da renklendirebilirsiniz. Ben bugün yeterince yaptığım için daha fazla yapmayacağım. Ayva kabuklarından dört beş tane aralarına koyup büyüklüğüne göre üç dört parça hibiskus ve yedi sekiz tane ayva çekirdeklerinden aralarına serpiştiriyorum. Gelelim vişneyle renklendireceğim ayva tatlısına. Yazdan çekirdeklerini çıkartıp dondurucuya koyduğum vişneleri kışın yeri geldiğinde bu tarifte olduğu gibi kullanıyorum. Ayvanın üzerine üç dört tane vişne yerleştirip dolu dolu iki yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Daha sonra üzerine üç dört tane çekirdek ve dört beş tane tekrar vişne koyuyorum. Bir tane izleyicim yazdan hazırlayıp dondurduğum vişneleri kışın nasıl kullandığımı sormuştu. Umarım bu videoyu izler. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz video hakkında soru, görüş, beğeni ve önerilerinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Gördüğüm an hemen cevap veriyorum. Ayrıca sevgili izleyenlerim, kanalıma abone değilseniz abone olup e, videomu daha çok kişinin görmesi için sosyal medya hesaplarınızdan beğenip paylaşırsanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Aralarına diğer hibiskusta olduğu gibi kabuklardan, çekirdeklerden ve on beş yirmi tane vişne yerleştirip bitiriyorum. Her bir torbaya klasik su bardağıyla bir su bardağı su ilave ediyorum. Son olarak suyunu koyup dışarıya sızdırmaması için gördüğünüz şekilde sıkıca ağzını bağlayalım.
Fırına sürmeden önce torbaların bir iki yerinden kürdanla veya bıçakla mutlaka delin arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi soba çok güzel yanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla fırın sıcak sıcak fırına ayva tatlısını sürüyorum. Sobalı evde oturup da patates, soğan ve ayva sürmesek olmazdı sevgili izleyenlerim. Çok sık yaparım ama sizler de görün diye bugün iki tepsiyi birlikte pişirmek istedim. Ama gördüğünüz gibi ayva çok büyük olduğu için sığmadı. Önce tatlıyı pişirelim. Daha sonra diğer tepsiyi sürelim. Ayva tatlımız ne durumda? Hemen bakıyorum. Ayva tatlısı pişmek üzere. Yumuşamaya başladı. Bekledikçe e, kızarıyor değerli izleyenler. Tepsi yanmasın diye sonradan birazcık su ekledim. iki üç defa bu şekilde çekip bırakıyorum. İçindeki su buna karışmıyor zaten. Torbada olduğu için. Ayvaların rengi daha güzel kızarması için bu şekilde yukarı doğru çekiyorum. Ayvaların içine su gelmesi için. Şimdi tekrar fırına sürüp pişirmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ayva tatlısı lokum gibi çok güzel pişti. Fırın tepsisinden çıkarttım. Bakın hem vişne hem de diğerleri kıpkırmızı. Sadece hibiskusla yaptıklarım bir tık daha kırmızı. Lezzet olarak ikisini de tavsiye ederim. Tam da mevsimi, mutlaka sizler de deneyin. İçlerinden çıkan hibiskusları atıyorum. Vişneleri üzerini süslemek için ayırdım. Kaymak, dondurma, ceviz, fıstık nasıl arzu ederseniz o şekilde servis yapabilirsiniz. Ben kaymak koydum. Küçük bir kase suyundan kaldı. Henüz sıcak, soğuyunca donacaktır. İster kaşıklayın o şekilde tüketin. Dilerseniz de ayva kompostosu yapıp e, suyuna karıştırın. Dikkat ederseniz pişirme süresi vermedim arkadaşlar. Süre ayvanın cinsine göre veya e, tencerede ve fırında pişirme süresi değişebilir. Kontrollü bir şekilde önce orta ateşte, daha sonra altını kısarak pişirin. Kuzine fırını ben o şekilde ayarladım.
Diğer ayva, patates ve soğan tepsimizi de çıkarttık. Lokum gibi yumuşacık piştiler. Bir haberde geçmişte kalan güzelliklere özlem arttıkça sopa satışları patladı, nostaljiye dönüş var diye okumuştum. Ben o geçmişten hiç geçemedim ki sevgili izleyenler. İzmir'in merkezinde ben hala yıllardır sopa kullanırım. Sobayı yaktığım zaman etrafında oturmak çocukların her ne kadar hoşuna gitse de bazen de bana söylenirler. E, doğalgazla ve geçsek de annem yine de petekleri kapatıp e, sopa kurar diye. Sizleri bu güzel görselle baş başa bırakıp sizlere veda etmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.